Evladım diliniz kısa olsun.
Yani bence ikisi de okey. Hidoş, ne diyorsun?
Yani bence Meral kazandı.
Evet.
Bir puan Meral'in.
Teşekkürler. Hadi.
Evet, ikinci soruya geçiyorum. Neriman Hanım en çok hangi yemeği sever?
E, patates. Hedoş en çok ona yaptırır.
Yanlış bildin canısı. Neriman Hanım patatesi ucuz olduğu için yaptırıyor. Yoksa kendisi kuzu tandır sever.
Vallahi haklısın evladım.
Evet.
Ve durum eşitlenir. Cemre'ye bir puan.
Hileli soru bu ama. Ay aman hemen çamur yapma ya.
Bak şeyi de sor.
Heh, tamam. Bakın son soru bu, tamam mı? Bu soruyu kim bilirse yarışmayı o kazanacak. Hazır mısınız?
Çok hazırım.
Hadi gönder.
Evet kızlar. Neriman Hanımcığımın eşi vefat mı etmiştir yoksa onu terk edip gitmiş midir?
E, bunu herkes biliyor. Ölmüş. Yes be!
Ben kaçmış diye duydum.
Yani çocuklar bu soru biraz dedikoduya giriyor. Bunu pas geçsek.
Ya olmaz. Hedoş söyle işte. Cemre kazandı değil mi? Ya zaten adam dayanamamış terk etmiş işte. Ha, değil mi? Öyle mi oldu gerçekten?
Ben buna neden hiç şaşırmadım acaba?
Ve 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 yarışmanın kazananı Cemre oluyor. Bravo!
Evet, ben kazandım. Büyük oda benim, büyük oda benim, büyük oda benim. Ben kazandım ya, ben kazandım.
Şey, bir tane daha soru sorsana kesin bileceğim. Biliyorum çünkü ben. Sorsana hadi. Arkadaşlar şu çok zeki arkadaşa söyleyebilir miyiz? Bunun bir sonu yok zaten. Üç soru diye anlaştık.
Ne oldu canısı? <laughs> Ay çok mutluyum.
E, Cemre'ciğim ben zaten odayı size verecektim. Siz iki kişi olduğunuz için.
Ay mersi canısı.
İşte kovulmadım, istifa ettim. Bak yine görüyor musun? Ortamımız zehirliyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Meral'cim sen gene de birazcık sussan. Çünkü bu aranızdaki şeyde sen biraz daha haksızsın ya.
Ben haksızım yani.
Yani.
Ay kızlar vallahi şu anda Eylül'ün hayatının en romantik anı olsa bile bu haberi vermem lazım. Arıyorum o yüzden.